Kim? Ben Sendrom'um. Senin düşmanın ve... Hmm, harika.
Pekala, buna ne dersin dostum?
Hayatım bu projeye odaklanmış durumda tatlım. Süper kostümler hep böyle oluyor. İtiraf etmeliyim ki en iyi tasarımım. Sade, zarif ama cesur. Görünce bayılacaksın.
Ee, Edna ben...
Robert'a hazırladığım kostüm o kadar güzel oldu ki devam etmek istedim.
Ee, Edna seni görmek harika. Ancak neden bahsettiğine dair hiçbir fikrim yok. Ee, sadece...
Kelimeler yetersiz kalıyor vesaire vesaire vesaire. Anlatacak çok şey var tatlım, çok şey. O yüzden sana doğrudan göstermeliyim. Zaten bunun için buradasın. Edna Mode. Ve konu. Gel otur.
Krema ve şeker.
Teşekkür ederim.
İşe bebekle başladım.
Başlama.
Şşş, tatlım şşş. Rahat hareket edebilmesi için biraz bol yaptım. Hassas ciltler için özel dokunmuş bir kumaş. Ayrıca beş yüz derece sıcağa da dayanıklı tabii. Tamamen kurşun geçirmez. Makinede yıkanabiliyor tatlım. Bu yeni bir özellik.
Ha söylesene, bebek bu kostümü nerede giyecek?
Emin ol bilmiyorum tatlım ama hazırlıklı olmakta yarar var. Bebeğin özel gücünü bilmediğimden varsayımda bulundum.
Jack Jack'in özel güçleri yok.
Yok mu? Yine de kostüm ona yakışacak.
Ha!
Oğlunun kostümü aşırı sürtünme.